Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir Toxic Adam 2 kanalım videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sevilen oyunlardan Subway Surfers oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada yaş ayarlamam lazım. Şöyle sallıyorum, 65 üstü geldi. Neyse, yaş burada çok önemli değil. Hemen ok diyelim. Ondan önce arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle tarz videolar için kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz yeterlidir. Ayrıca ana kanalım Toksik Adam'a da arkadaşlar videomuzun açıklama kısmından veya kanalımızın ana sayfa bölümünde ana kanalım yazan yerden Toksik Adam kanalıma da abone olabilirsiniz. Her neyse biz başlayalım. Subway Surfers Barcelona arkadaşlar. Yani bayağı değişiklik olmuş. Tekrardan başladım Subway Surfers'a. Sizinle beraber başladım. Sıfırdan. Yani bizim için oyunu sildi falan diyenler olabilir. Oyunu silmedim arkadaşlar. Oyunu zaten sileli çok olmuştu. Tekrardan şey yaptım. Double tap for hover. Bir şey arkadaşlar. ABS falan bir şey diyor. Tamamdır. Dedim şimdi bunları kullanmamıza ihtiyacımız yok. Barcelona şeyini yapacağız şu an. Önemli olan o arkadaşlar. Evet, bu arada ilk kat şeyi. Bu şimdi parayı mı iki kat alıyoruz? Tam çözemiyorum. Çözemedim yani. Bu 2x şeyin arkadaşlar. O oyunu ta önceden başladım. Önceden oynadım. Halen çözemedim yani. Yani ne işe yarıyor? Şöyle bir şey yapalım. Alalım paralarımızı, ziyan olmasın. Şöyle alabildiğimizi alalım. Alamadıklarımızda yapacak bir şey yok. Evet. Şuradan A harfimizi de alalım. Barcelona yapacağız. Ben böyle atlamayı seviyorum. Şu biraz şey arkadaşlar. Evet, şöyle yatalım. Tekrardan yatalım. Şimdi zıplayalım. Biraz zıplasaydık belki de kafayı tırlatacaktık. Neyse şöyle bir atlayalım aga. Bir daha. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi R harfini aldık. Haydi bakalım. Şuradan 2x'i tekrardan alalım. Tam çözemedim ya. Dur, şuradan tren geliyor. Dikkat edelim arkadaşlar. Sonra da buradan geliyor. Tamamdır. Geçtik burayı. Hemen şey yaptık. Sürpriz kutumuzu da aldık. Bunu da yenildikten sonra, bittikten sonra sürpriz kutumuzu açacağız. Bakalım ne verecek. Ondan önce bunu bir tamamlamam lazım. C'yi alamadım. C'yi alamadım. Tüh be, C'yi alamadım. Acaba sonra alabiliyor muyuz?
Şeyden kaçayım derken güvenlikten midir nedir bu? İşte. Bundan kaçayım derken alamadık arkadaşlar. Olsun ya. Eğer sonradan varsa alırız C'yi. Ha varmış, iyi. Aldık arkadaşlar. Neredeyse yarısını tamamlamış sayılırız. Şöyle şöyle atlayacağım. Haydi bismillah. Geliyorum. Allah. Biraz acemiydik. Ve yeni skorumuz 4690 arkadaşlar. Aslında böyle geçerdik. Bu arada 3 görev birden tamamladık. Artı bir şeyimizi de aldık. Şimdi açıyorum kutumu ve 1000 altın verdi. 1000 para verdi. 5 tane de anahtarım varmış. Yani bunları tam hatırlamıyorum. Bu arada Subway Surfers'ın sesi falan değişmiş yani. Çok önceden oynadığımda yani böyle değildi. Güncellemeyle beraber değişmiş. Değişik bir ses yani. Neyse. Barcelona'yı yaptıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Dün kelimemiz Barcelona. Eğer ki ikinci bölümünü istiyorsanız, devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. En az 5 beğeni olursa ikinci bölüme de gelecektir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama siz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Daha yeni başladık ya. Neyse aga, tekrardan başlayalım. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı etmeyelim. Olur öyle hatalar. Acele işi şeytan karışır. Şöyle ortadan gideyim. Şöyle. 15 şeyde zıpladık arkadaşlar. Şimdi L harfini alıyoruz. Haydi bismillah, aldık L harfimizi. 3 harfimiz kaldı. O, N ve A harfleri. Ondan sonra arkadaşlar bitiyor. Barcelona. Bu arada mıknatıs şimdi ne işe yaradı ki? Mıknatısı doğru düzgün kullanamadık ya. 100 coins yaptık arkadaşlar. Koşta. O görevi de tamamladık. Abi görüyoruz ya. Haydi alalım, tamamdır. 2 harfimiz kaldı. N ile A. O N ile A'yı da aldıktan sonra Barcelona harfini bitiriyor, kelimesini bitiriyoruz. Şimdi şuradan da bir atlamam lazım. Güzel atladık. Dur şuradan da atlayacağım. Şuradan da haydi bismillah şöyle. Ve bir tek A harfi kaldı. A'yı da alırız inşallah. Dur şöyle. Şey yapmam lazım. Haydi bakalım.
Haydi bakalım, şuradan da gidelim arkadaşlar. Ve harfi de orada arkadaşlar. Ve tamamladık kelimemizi bu arada. Şey yaptık. Yeni rekorumuz 5997. Hem rekorumuzu kırdık hem de bu Barcelona kelimesi tamamladık. Ayrıca buradaki görevleri de tamamladık. Güzel oldu. Şimdi buradaki sürpriz kutumu açıyorum ve Score Booster verdi arkadaşlar. Burada alabileceğimiz bir şey yok. Hemen ana sayfaya gidelim. Burada ücretsiz hediye kutumuz varmış. Bir tane anahtar verdi. Burada da 3 tane anahtar veriyor. Bu görevi tamamladığımız için. Ayrıca bir tane daha var. Ve 5 tane daha anahtar. Ayrıca bir tane daha var. Etti 8 anahtar daha. 23 anahtarımız oldu. Çok zengin olduk bu arada anahtardan. Başka neyimiz var? Mağazamız var. Mağazada ücretsiz bir şey var. Tamam. Burada da günlük şeyimiz var. Hediye kutumuz var. Buradan da token bir şey herhalde. Multi spray falan diyor. Neyse. Burada bitti. Evet arkadaşlar, bu arada burada ne varmış? Yükseltmeyi aç falan diyor. Yanlış yere girdik bu arada. Allah'tan internet kapalı şekilde şey yaptım. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İkinci bölümü için en az 5 beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.